Gifko Analiz nokta com'dan selamlar. Pazar günkü İstanbul yarış yorumlarıyla karşınızdayım. İki tane altılı ganyan bizleri bekliyor. İkisiyle de ilgili yorumlarımı paylaşarak beraber güzel bir netice almaya çalışacağız. Yine fark yaratabilecek, farklı bir şeyler deneyeceğimiz bir bülten bizleri bekliyor. Umarım denemelerimiz ve sonuçları aynı şekilde başarılı olur. Bülten çok keyifli, güzel yarışlar var. Bakalım sonuçlar nasıl olacak? Mutlu pazarlar diliyorum. Umarım ailenizle beraber güzel bir pazar günü geçirirsiniz. Ben de sizlere bugün de eşlik etmeye çalışacağım ki Pazar İstanbul yorumlarımız hem YouTube kanalımızda hem de gifko analiz nokta com sitesinde aynı anda hiçbir değişiklik olmadan yayınlanacaktır. İzmir'le ilgili yorumlarım ise sadece sitemizde olacak. Umarım iki programda da başarılı bir pazar geçirip yeni bir haftaya motive olmuş bir şekilde başarılı bir şekilde giriş yapabiliriz. Alt taraftan videoyu beğenir ve yorum yaparsanız çok çok sevinirim. Ayrıca Twitter'da da bizi Gifko Analiz yazarak takibi alabilirsiniz. Zaman zaman paylaşımlarla beraber zaman zaman dikkat listeleri ve şu an on bin sayılara ulaştık. Burada bizi takip ederek paylaşımlarımızdan haberdar olabilirsiniz diyor. Daha da fazla vaktinizi almadan yorumlara başlıyorum. Birinci Altıgen Ligi çok yüksek bütçeli bir paylaşım olmayacak. on sekiz T L civarında bir analiz paylaşacağım. İkinci Altıgen'de ise biraz daha yüksek bütçeli olacak. Artık isteyenler birinci Altıgen'de üzerine süslemeler yaparak, e, daha farklı kurgular deneyebilirler. Başlıyorum. Birinci koşuya baktığımızda burada dikkat çeken isim bir numaralı Romantic Bullet. İlk yarışında çok belki gösterişli bir yarış yapmasa da ki derece olarak iyi bir derece çıkarmadı. Daha sonraki ikinciliğinde hem derece olarak iyi bir derece çıkardı hem de performans olarak iyi bir at olduğunu, potansiyelin olduğunu bariz bir şekilde gösterdi. Bugün çok yazlıklarla geliyor. Büyük bir aksilik olmazsa bir numaralı Romantic Bullet kazanmaya çok yakın olsa da ciddi bir rakip var. O da üç numaralı Marcus. İlk yarışında üçüncülük elde etmiş gibi görünse de çok sert ve iyi iki tane ata geçildi ki bir on üç yetmiş altı yaparken diğer Maiden Tendubay ikinci olurken kazanan bir on dört yetmiş sekiz yaptı. Yani Marcus'un derecesi diğer şartlı bire göre bir saniye iyiydi. O yüzden de geçildiği atların iyi olduğunu buradan anlayabiliriz. Potansiyeli var. Eğer Romantic Bullet birazcık eksik koşarsa özellikle üç numaralı Marcus'un devreye girebileceğini düşünüyorum. bir ve üç benim buradaki sıralamam. Ben şahsen birinci altıganyanda ufak bir oyun deneyeceğim. Ama daha da genişletmek istiyorum diyenler varsa altı numaralı Umais Dream'e dikkat edin. Arası olmasına ötürü ben ilave etme gereği duymadım ama idmanlarda çok iyi bir görüntüsü vardı. O yüzden de eğer büyütmeyi düşünüyorsanız altı numaralı Umais Dream'i yazabilirsiniz.
İkinci koşuya baktığımızda burada dikkat çeken isim dört numaralı Kahraman Efe. İlk yarışında çok gösterişli bir üçüncülük elde ederken gelin bir yarışını izleyelim. Ben bu tür yarışlar göstermeyi seven e, ve genelde de yapan biriyim. Dün de mesela en son aktif İzmir'de kazanan sekiz numaralı atı videosunu gösterdim. Şöyle yapmış, böyle aksiyonu falan derken e, detayları vermeyi seven biri olduğum için kafanızda bir şeyler oluşması istedim. Yani böyle laf olsun diye bir atı önermeyi doğru bulan bir değilim. Yazıyorsak nedenini de bilerek yazmalıyız. Burada da Kahraman Efe dikkat çeken bir at. Şu an mesela bakalım. Bakın burada birinci arasında inanılmaz bir fark var. Buradan fark kapatıp gelip bu atın dibinde bitirmesi muazzam bir başarı. Gerçekten çok iyi koştu. Bugün mesafe iki yüz metre uzadı. En ciddi rakibi Torantay altmış bir kilo. Önde gidebilecek Atlı Üzüm gibi, Muhbir gibi, bunlara erken katılacak bir Baba Tahsin gibi isimler de var. O yüzden de şartlar tamamen dört numaralı Kahraman Efe'nin lehine. Misliye dönüştürmek isteyenler varsa birinci altıganı dört numaralı Kahraman Efe'yi de tek olarak değerlendirebilirler. Rakip yazacaklar. Ağır kilosuna rağmen bir numaralı Torantay ve idmanda çok beğendiğim, eğer idmanda göğsünü sağa yansırsa iyi koşacağını düşündüğüm sekiz numaralı Muhbir'i yazabiliriz. dört kazanmaya çok yakın, bir ve sekiz rakipler. Üçüncü koşuya baktığımızda iki tane at çok ağır basıyor. Şu cümleyi kurmak istemiyorum. Yani ne zaman kursam çünkü o at kazanıyor. Rakip yazacaksınız şunu yazın diyeceğim bir at var ama içimde bırakacağım onu. Çünkü dün mesela e, İzmir'de tabelada biri önerirken rakip yazacaklar Sedül Bayır yazsın dedim. Sedül Bayır kazandı. Ondan önceki gün İstanbul'da ilk ayakta yediyi önerirken dedim ki altı numaraya dikkat edin, çok cazip, iyi koşabilir, rakip yazacaklara yazsın, altı kazandı. Kimi rakip olarak önersem o kazanıyor. Çok ilginç bir durum. E, dün bununla ilgili de birkaç kişiyle de konuşma imkanı oldu. Ben de anlam veremiyorum bu duruma. E, yapacak bir şey yok. Burada iki numara Daylight Ride'ı günün bankosu olarak öneriyorum. İşin şakası e, dört numaralı Judgment bence geçerse Judgment geçer. iki numara Daylight Ride'ı. Neden Daylight Ride? Çünkü yarışa baktığımızda gidişat ve e, form durumu olarak en dikkat çeken isim. Çünkü Rabitelli arda arda kazansa da genelde önde çok boş kaldığı yarışları kazanıyor. Bugün hem kilosu arttı hem de Grey Pirate gibi öndeyken zorlayabilecek bir at var. Judgment son yarışta biraz erken öne düştü. Biraz onun etkisiyle ikinci kere etti. Daylight Ride ise burada en güzel bir şekilde bekleyecek at. Diğer üç at öyle ya da böyle bir yerlerde mücadeleye girecek. Ama Daylight Ride arkada çok güzel bekleyecek. Ankara'daki performansı bu grup için çok yeterli. Tekrarlamayı başarabilirse bence iki numara Daylight Ride bu yarışı kazanır. Benim bugün İstanbul'da ilk bankom iki numara olacak. Rakip yazacaklar dört numaralı Judgment'a dikkat etsinler. Bence geçerse sihirli cümleleri kullanıyorum. dört numaralı Judgment geçer.
Dördüncü koşuya geldiğimizde yine farklı diyeceğim, korkmadan e, düşündüğümü aktaracağım. İşte ilk ayakta yatar mıyız acaba? Ya benim için ilk ayakta yatmakla son ayakta yatmak arasında hiçbir fark yok. Aslında bu tür programlarda ve özellikle YouTube yayınlarında yani bazen diyorum ki yani çok da fazla ee, nasıl derler, macera arama. Yani git biraz daha garantiye, ama yapamıyorum. <laughs> Kendime ne yalan söyleyeyim, yapamıyorum. Ne zaman desem ki bugün biraz daha böyle e, A G F'si yüksek ama daha risksiz bir ayakta, daha böyle sonlara doğru bir yer tek atacağım desem kendimle çelişiyorum. İçim içime sinmiyor ve yine kendimi farklı bir tek önerirken görüyorum. Bugün de ilk ayakta banko önereceğim. Eğer ilk ayağa geçerse güzel bir sonuç bizleri bekliyor. O isim üç numaralı Demirberke. Demirberke çok yüksek bedellerle satın alınmış bir isim. İlk yarışında beklenti bayağı bir yüksekti. O gün beklentinin altında performans sergileyip altıncılık elde etti. Ondan sonraki yarışında ise kendini hatırlattı ve öndeki rakibini atlayamamasına rağmen bence kolay aksiyonlarla bu grup için yeterli bir ikincilik elde etti. Bakıyorum rakipler çok uygun. Bazı isimler arası var. Bazı isimlerin öyle çok üst düzey performansı yok. Bazı isimlerin ise yani biraz daha çim performansının iyi olduğunu söyleyebilirim. Demirberke ise en son yaptığı uzun, özellikle sonları yirmi beşlerde geçtiği çalışma ve özellikle en son yaptığı kısa idman görüntüsüyle beraber dikkat çeken bir at. Bugün birinci kulvar avantajıyla beraber büyük ihtimalle Minnak ve Olara'nın öne çıkacağı yarışta hemen arkanda konumlanacak. Viraj dönülür dönülmez liderlik artık üç numara Demirberk'e geçecek. Oradan sonra ben Demirberk'i geçebilecek, yakalayabilecek, sprintiyle avlayabilecek bir at göremiyorum. Demirberk oradan sonra bitiren ilk isim olur. Ben yanına şahsen at yazmayacağım. Eğer kafamdaki şartlar, gidişat, faktörler olursa kazanacağını düşünüyorum ve ilk ayakta üç numara Demirberk'i banko öneriyorum. Şu an saate baktım iki buçuk. Daha ben İzmir'e çalışacağım, İzmir'i vereceğim de abo bugün dört beşe kadar ayaktayım gibi duruyor. Beşinci koşuya geldiğimizde burada dikkat çeken isim sekiz numaralı Bolsey Rover. Genç bir at, daha az yıpranmış bir isim. Çünkü diğer atların birçoğu çok fazla il değiştirdi. Çok sık koştular. O yüzden artık eski performansından biraz uzak yarışlar yapıyorlar. Bu da sekiz numaralı Bolsey Rover'ın çok işine gelir. Gazi sonrası bir yarış gördü ve güzel bir ikincilik elde etti. Bugün uzayan mesafede kazanmaya çok çok yakın bir isim. Eğer ben ilk ayakta Demirberk'e güvenmiyorum diyorsanız ve şu an fark ettim. Ben bütün Gökhan Kocakaya'ları ilk, ilk sıradan önermişim. Şu an daha farkına vardım. Ee, ben ilk ayakta Demirberk'e güvenmiyorum, farklı tek arıyorum diyorsanız sekiz numaralı Bolsey River'a yönelebilirsiniz. Çok büyük aksilik olmazsa kilo avantajı da beraber ben kazanmasını bekliyorum. Ama benim tercihimin Demirberk'te de yapma nedenim şu. Burada gidişat çok belirsiz. Yani Önde net bir şekilde şu gider, çok süratli bir yarış olur diyemiyoruz. Çünkü yani ya Demirkurt ya Megaloman ya da Trey Fountain önlere çıkacak. Ama bu üç atın da ortak özelliği önde gitmeseler de olabilir. Ve çok sert tempoya girecek atlar değiller. Bu da öndeki atlardan bazen diri kalmasına neden olabilir. Burada da karşıma Megaloman geliyor. Megaloman ara sonrası iki tane yarış gördü. İkisinde de stilinde önde gidebilecek atlar olduğu için etkilendi, lider alamadı ve yarışı geriler tamamladı. Bu at zamanında özellikle şurada ikinci iki elinde Powerman'in hemen dibinde koşuyu bitirmiş bir attan bahsediyoruz. Ben bugün Maximus Boy gibi çok iyi bir yarış yapmasını bekliyorum. Aynı ekürün atı Megaloman bugün büyük ihtimalle bu yarışta liderliği alacak. Eğer beklediğimiz gidişat olursa dört numaralı Megaloman önde diri kalıp bitirebilir. sekiz numarayı eğer tek falan atmayacaksınız, dört numara özellikle dikkat edin. Daha sonra bir numara Demirkurt, beş numara Trey Fountain ve idmanda çok beğendiğim, çok hazır gelen üç numara Kingsman diyeceğim ki Işman Çizik çok formda. Eğer idmandaki görüntüsünü ve çalışmanı sahaya yansıtırsa burada üç numara Kingsman'den etkili bir yarış görebiliriz. sekiz risk alınabilir. İsteyenler risk alabilir. Rakip yazacaklar. dört özellikle dikkat. bir beş üç rakipler. Altıncı koşu günün en önemli yarışına geldiğimizde gidişat anlamında yine belirsiz bir koşu bizleri bekliyor ve ben bugün İstanbul'da yüksek bir ikramiye hedefliyorum ve bekliyorum, bunu da söyleyeyim. Ee, burada da ben önceliği puanlamada geri planda kalmasını beklediğim bir numaralı Anadolu Aslanı'na vereceğim. Yani Egregious Rock start sonu olan bir at. Lex Talion ise grup sert. Long Runner mesafe isteyen bir at. Peekaboo ard arda kazansa da bugün biraz daha grup sertleşti. Tractor iyi bir at, şans vereceğim bir at ama grup sert. Vernazza da bu mesafeleri seviyor ama çok böyle günü günü tutan bir at değil. Yani aslında burada Anadolu Aslanı çok şanslı çünkü gidişat anlamında kendini zorlayabilecek bir at yok. Rakiplerin de birçoğunun acabaları var. Eğer beklediğimiz gidişat olur, Anadolu Aslanı tam böyle beklediğimiz gibi önde boş kalırsa puanlamada büyük ihtimalle geri planda kalacak. Ben bir numara tarafındayım ve çok iyi bir yarış bekliyorum. Benim buradaki net bir şekilde favorim bir numara Anadolu Aslanı olacak. Beyaz bayrak aynı yapabilir. Ama rakip yazacaksak özellikle iki numaralı Egregious Rock'a dikkat edelim. Start sonu minimize yaşarsa mutlaka şanslı olur. dört numaralı Long Runner mesafe kısa, gidişat lehine değil ama yine de şans vermekte fayda var. Daha sonra altı numaralı Tractor benim bugün en merak ettiğim atlardan biri olacak. Çünkü Tractor'ın zaman zaman önlere yakın gittiği, önlere giden atların arkasında beklediği ve başarılı olduğu yarışlar var. Bugün büyük ihtimalle Anadolu Aslanı'nın dibinde gidecek. Kendine öyle ya da böyle şans yaratabilir. Eğer böyle çok buraya kısa geçmeyi düşünmüyorsanız altı numaraya mutlaka dikkat edin. Son olarak da yedi numaralı Vernazza şans verilebilecek diğer bir isimdir. bir olmazsa olmazım, iki, dört, altı ve yedi sıralamam.
Yedinci koşuya geldiğimizde aslında burada dikkat çeken ve ilk baktığımda böyle şu tek önerim dediğim bir isim var. O da beş numaralı Pür Dikkat. Son yarışta çok net ve kolay bir şekilde benzer rakiplerini geçmeyi başardı. Bugün mesafe biraz kısalsa da bu at İstanbul pistini çok seviyor. Bence bugün bir kere daha kazanmaya yakın. Normalde tek önereceğim bir attı Pür Dikkat ama bugün takı değişti, beni acabalara itti. Ya bu at son yarışta bu kadar net ve kolay bir birincilik elde etmişken neden kapalı gözlük çıkarıldı? Bu benim kafamı ciddi anlamda kurcaladı. O yüzden tek atmamaya karar verdim. Yanına iki tane rakip önereceğim. Bunlardan biri ayağına çok seri bir at olan altı numaralı Saetta. Öyle ya da böyle duran bir at ama çimde özellikle bu tip gruplara geçebilecek potansiyeli var. Dikkat edelim. Bir de bir numaralı Abjar Kız. Eğer Pür Dikkat takı değişine etkilenir, Saetta yine durursa büyük ihtimalle onu atlayacak ilk isim Abjar Kız olacak. Mesafe kısa, yakalanmadan bitirebilir. Yani her ihtimali değerlendirdiğimiz bir koşu oldu. Sprinter bir at kazanacaksa Pür Dikkat, öndeki at bitirecekse Saetta, öndeki at durup arkasındaki kazanacaksa Abjar Kız. üç ihtimalle biz de o yüzden de beş altı bir sıralamasıyla buraya geçiyorum. Bir su molası verelim. Şu an ağzım kurudu, zor konuşuyorum. Devam edelim sonra. Evet, suyum da bitmiş. Çok güzel. Hızlı bir şekilde tamamlayalım. sekizinci koşuya geldiğimizde çok süratli bir yarış bizleri bekliyor. Bağlasan durmaz diyeceğimiz Umutlu, Yollar Az, Biliran, Kudretli Tay gibi çok seri atlar var ve özellikle bunlardan Umutlu, Yollar Az ve Kudretli Tay çok hızlı bir şekilde önlere çıkacak. Aslında bu gidişat bir numaralı Kardeşcan'a çok yarıyor. Ama Kardeşcan'ın tek sıkıntısı bugüne kadar sentetikte yarış kazanamamış olması. Eğer bu anlamda yani bir farklılık yaratırsa, artık sentetikte ben bir yarış kazanacağım derse bence lehine gidişatta bir numaralı Kardeşcan çok çok şanslı. Ama ben rakip yazmasını düşünüyorum, yazılmasını düşünüyorum. Bunlardan bir de özellikle dikkat edeceğim bir dört numaralı Sancar var. Yani ne kadar son zamanlar çim ağırlık olsa da bu at sentetikte yarış kazandı ve sentetik performansı iyi olan bir Sancar var. Son yarışları bence biraz daha uzun mesafeler kötüydü. Mesela bin dört yüzde dördüncülük elde etti. bin altı yüzde ikincilik, uzun mesafeler kötüydü. Bugün hem sentetik hem mesafe orta mesafe hem de süratli bir gidişat olmasıyla beraber Sancar çok şanslı. Dikkat edin, puanlamada biraz geri planda kalabilir. Daha sonra üç numaralı Özü Doğru, on bir numaralı Toramankaya, bir de ne olur ne olmaz diye belki öndeki atlardan biri diri kalabilir ihtimaline karşı yedi numaralı Biliran diyorum. bir, dört, üç, on bir ve yedi sıralamam. Günün son koşusuna geldiğimizde çok ilginç bir detay söyleyeceğim burada. on numaralı Şehzade ile ilgili. Şehzade bir yıldır yarış kazanamıyor. Kazandığı en sonki yarış yarın.
Yani bu at on beş sıfır sekiz iki bin yirmi birde kazanmış. Bugün tarih on dört sıfır sekiz iki bin yirmi iki, bin dört yüzde kazanmış. Bugün de mesafe bin dört yüz. Bugün de kilosu elli. Yani bütün şartlar, bütün yıldızlar Şehzade'yi gösteriyor. Ya baktığımızda yarış tempo olacak. Üstteki attan kiloları ağır. Hafif kilo atları arasında kıyasladığımızda Şehzade ağır basıyor. Yani benim son ayakta ne kadar bir yıldır yarış kazanamamış olsa da favorim on numaralı Şehzade olacak. Ali Kaçmaz'la beraber çok iyi bir yarış bekliyorum. Ama bu gruba genelde güven olmaz. Yani bir gün iyi koşan bir gün sonra kötü koşabiliyor. O yüzden de kalabalık geçtiğim bir yer olacak. İlk rakip uygun kilosuyla yedi numaralı Baba Yavuz. Daha sonra dört numaralı Prenses Lina, beş numaralı Ülgen Bey, bir numaralı Abone, üç numaralı Balık Gözlüm, iki numaralı Kale Barajı ve son kez altı numaralı Ağdaşlayacağım. Bugün de olmazsa Ağdaşlı'nın peşini bırakıyorum. Ee, ama bugün iyi anlaştığı birincisiyle beraber çok farklı bir Ağdaşlı görebiliriz. Son sıradan da olsa bir şans vermekte fayda var. on numaralı Şehzade olmazsa olmazım. yedi, dört, beş, bir, üç, iki, altı ve altı vesi yok. altı son ee, sıralamam bu kadar. Ee, umarım keyifli ve eğlenceli bir video olmuştur. Şahsen benim analiz anlamında da, e, anlattıklarım anlamında da içime sinen bir e, yorumlar olduğunu söyleyebilirim. İzmir'le ilgili yorumlarım gifko analiz nokta com sitesinde olacak. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.